Evet arkadaşlar, motorumuz Dominar. Ee, sesi değişti. Motor daha rodajda. Kilometremiz görüyoruz. Şöyle bir baktığımda göstereyim. Egzozun yerinden çıktığını görüyoruz. Gevşemiş daha doğrusu. Hadi bunu sıkalım. Bize gerekli olan güzel bir ışık lazım. Şöyle bakıyoruz. Şu egzozumuz yerinden çıkmış. on iki on üç anahtarımızı iyice gevşettikten sonra burayı sadece yerine ittirmek kalıyor. Hadi sıkalım. Evet. Bakalım başımıza daha neler gelecek. Şimdilik bu kadar.